G I S on. Evet tahta, sen maalesef ki elendin. Bugün Kuzey Fon Junior tamirattaydı. Ondan dolayı on üç elenenleri söylüyor. Aslında seni böyle göndermeyeceğiz. Seni sileceğiz. Ah, elimi koparttım senin yüzüne. Ver şu testere elini. Dur bekle. Dur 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 dur. Çık çık. Şing. Şing. Elveda. Ben ışınlanayım bari. Burada düşman kalmadı. Oyun kötüleri öldür. Şimdi gelin buraya. Siz de gelin. Maalesef ki zıp zıplar kaybetti. Sadece oyuncular oy veriyor. üç elensin. üç, üç, üç. Bay bay üç. üç elendi. Hayır. Sana çok sinirliyim. Ver şu parçanı. Bu sahte. Düşmanı çıkarttınız. Hepiniz elime düştünüz. Değişiyorum. <clears throat> Burayı hatırladınız mı? Diştele S V G. Kuzey Fon Junior düzeltileceksiniz efendim. Daha fazla upgrade getirin. Çok iyi.